Bu Ramazan için inşallah matemlerin civarını dolaşacağız. Hiçbir şey veremiyoruz, hiçbir imkânımız yok. Ben de muhtacım. Ne yapacağım o zaman? Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Kavlen meysura buyuruyor. Ona hiçbir şey veremiyorsun diyor. Verecek imkânın yok diyor. Kavlen meysura, hiç o bir tatlı söz söyle diyor. Onun gönlünü al diyor. Demek ki mümin daima gönül alacak. Allah korusun bazı yerler hadi tamam Allah versin, Allah versin. Bu çok sakat bir şey. Sana kim veriyor? Onun için bir Müslümanın lügatında hayır olmayacak. Mümin hodgam olacak, diyargam olacak. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi diyor, seni ben nerede arayayım diyor. Nerede bulurum seni ya Rabbi diyor. Ya Musa beni diyor sen kalbi kırıkların yanında ara buyuruyor. Bir müminin yüreği bir rehabilite merkezi olacak. Bir tedavi merkezi olacak. Bakın kardeşler, asr-ı saadette, Efendimiz'de gelen hadis-i şeriflerde bir psikiyatrik bir hasta görmüyoruz. Bir sosyal patlama görmüyoruz. Herkes zekat veriyor, infak ediyor, dertlere derman oluyor. İnşallah Cenab-ı Hak bu Ramazan için bize bir asr-ı saadet yaşatır bize inşallah. Ayşe validemize bir kapı çalınıyor, birisi geliyor. Açız diyor. Ayşe validemiz oruçlu, bir tek ekmek var, başka bir şey yok. Ver diyor hizmetkâra Ayşe validemiz. Hizmetkâr diyor ki, ya Ayşe de oruçlusun diyor, iftar bir şey yok diyor sana diyor. Sen ver diyor. Sen ver, karışma diyor. Veriyor. Tam iftar vaktine kapı çalınıyor, bir et yemeye geliyor. Ayşe valide işte ye diyor, bak diyor, verdin diyor, Allah sana daha güzelini, daha iyisini gönderdi diyor.